Merhaba ve Hydros Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S yirmi beşte konumunuzu nasıl etkinleştirip devre dışı bırakacağınızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi bu gerçekten çok çok basit. Tek yapmanız gereken buradaki paneli genişletmek ve sadece buradaki bu simgeye tıklamak. Ve şimdi görebileceğiniz gibi artık telefonun konum erişimi yok. Eğer herhangi bir sebepten dolayı burada bu simge yoksa muhtemelen kalem simgesini basmak isteyeceksiniz ve ardından düzenleyeceksiniz. Ve burada eğer konumunuz yoksa her zaman en altta bulabilirsiniz ve ardından tekrar ekleyebilirsiniz. Yani işiniz bittiğinde sadece bitti bitti tuşuna basıyorsunuz ve her zaman konum düğmesine tekrar basabilirsiniz. Az önce yaptım, ne demek istiyorsun? Ve ikinci seçenek ise doğrudan ayarlara gitmek. Ve biraz aşağı kaydırdıktan sonra ekranın alt kısmında konumu göreceğiz. Ve burada onu kolayca etkinleştirip tekrar açabiliriz. Bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.